Yorum alma zamanı. G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR bizlerle birlikte hafta ortasında. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar olsun. Borsa İstanbul'a başlayacağız yine her zaman olduğu gibi. Ee, işlem hacmi yüksek seyrediyor. Yeni rekorlardan bahsediyoruz. Önemli noktalardayız. üç bin yedi yüzlerin üzerinde. Geldiği nokta itibarıyla bir dirençle karşılaşması ihtimali e, konuşuluyor. Siz seviyeler için neler söyleyeceksiniz? Bugün seviyeleri konuşarak başlayalım.
Tabii Borsa İstanbul otuz ve yüz endeksinde son dönemde yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor ve yine e, yukarı yönlü çıkışlarda belli başlı şirketlerin puan bazlı destekleri gerçekten çok önemli ki Sasa Ektaş'taki fiyatlama davranışlarını çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Bankacılıkta e, dünden itibaren desteğini vermeyi sürdürüyor. Şu anda Borsa İstanbul yüz endeksi dört bin altı yüz doksan beş seviyesinde geçiyor. Yani yukarı yönlü reaksiyon potansiyeli var. Kabaca zaten on iki aylık analiz beklentisinin, e, beş bin seviyelerine yakın olduğunu, e, söyleyebiliriz. Bu rakamlar zaten revize olacaktır. E, şu an için kabaca dört bin dört yüz elli dört bin beş yüz bölgesi üzerinde yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Burada, e, şöyle bir algı var. İşte R S I göstergesi aşırı alım bölgesinde. Bu yüzden de endeksi bir düzeltme olabilir şeklinde düşünce yapısı var ama R S I indikatörünü bir de şu şekilde değerlendirmek lazım. Eğer bir finansal varlık, e, aşırı alım bölgesinde çok fazla devam ediyorsa ve trend de yükselişse o zaman bu trendin gücü anlamına da gelir. Yani burada her aşırı alım bölgesine çıktı diye bir düşüş beklememek lazım. Şu anda, e, getiri arayışındakiler enflasyon temasını gördüğü zaman alternatifsiz tek, e, yatırım aracının borsa olduğu düşüncesiyle borsaya talep, e, vermeye devam ediyor. Bu da, e, özellikle yukarı yönlü reaksiyonları sürdürüyor. Bu anlamda, e, dört bin beş yüzün dört bin dört yüz ellinin altına sarkmadığı müddetçe Borsa İstanbul yüz Endeksine bir sorunun olmadığını söyleyebiliriz. Kısa vadeli olarak dört bin yedi yüz sekiz dört bin yedi yüz yetmiş sekiz seviyelerine kadar bir hareket alanı oluşabilme potansiyeli var. dört bin yedi yüz yetmiş sekiz dört bin yedi yüz seksen bu bölgeye ayrıca dikkatli takip etmekte fayda var. Geçilip geçilmemesine göre de kısa vadeli görüntü şekillenecektir ama ana eğilimin yükseliş olduğunu söylemekte fayda var.
Hangi temellerde? Orayı detaylandıracağız. Ama R S I göstergeleri ne diyor? Burayı da biraz daha açalım dilerseniz. Ee, daha ihtimallerin ağır bastığı nokta neresi? Nerelerden düzeltme gelir e, bu yükselişe devam ederken?
Şimdi öncelikle borsada, e, düzeltme beklentisi içerisine girebilmemiz için bizim kendi iç dinamiklerimize olumsuz haber akışlarına ihtiyacımız var. Şu anda hem enflasyon teması temel bazda çok fazla dikkate alınıyor. İşte geride kalan şirketler, potansiyeli hikayesi olan şirketler, geleceğe yönelik, e, hikaye yaratabilecek şirketler bu anlamda enflasyon temasıyla rallisine devam ediyor. Bir de işin E, trader kısmında yani mevcut momentum hangi hisse tarafında yoğunlaşabiliyor? Yatırımcı buraya daha fazla kanalize olabiliyor. Yani sadece işin temeline, tekniğinden ziyade işin momentumuna daha fazla odaklanabiliyor. Bu anlamda da e, bu psikoloji devam ettiği müddetçe tabii ki borsa tarafında belli başlı şirketlerin e, puan desteğiyle yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edebilir. Burada tehlikeli olan kısım e, bu puanı, yani borsanın yukarı yönlü hareketine destek veren şirket sayısının puan bazı az olması. Belli başlı şirketlerin tekelinde bu hareketin sert bir şekilde devam ediyor olması ister istemez yine soru işareti yaratabiliyor. Bu anlamda genele yayılabilecek bir e, borsa performansı ya da şirket performansı görebilirsek orada bir sorun olmaz. Borsayı beş binin de üzerine çekeriz. Dolar bazlı zaten iki yüz elli altı, iki yüz yetmiş beş, üç yüz ve üç yüz yirmi beş dolar seviyelerine kadar yeni normalde yukarı çekebilecek görüntümüz hali hazırda devam ediyor. Eğer bir panik havası, bir olumsuz senaryo yaşamazsak bu anlamda e, bu görüntü sevindirici. İlaveten şuna da dikkat etmek lazım. Özellikle bu tür zamanlarda teknik göstergeleri kullanırken e, bilinen klişelerden biraz uzak durmakta fayda var. Yani aşırı alım bölgesine geldi, aşırı satım bölgesine geldi, hadi buradan dönüş olacak diye pozisyondan çıkma ya da yeni bir pozisyon ekleme gibi senaryolarda aceleci davranmamak gerekiyor. Gerçekten bu göstergeler size e, bir aşağı yönlü hareketi ya da yukarı yönlü hareketi potansiyel olarak destekliyor mu? Ve sadece R S I tek başına yeterli değil. E, borsalarda özellikle R S I'yi konuşurken hacmi de bakmak lazım. Yani, e, R S I'de bir düşüş beklentisi varken hacim bunu destekliyor mu, desteklemiyor mu? Grafik anlamında bunu destekliyor mu, desteklemiyor mu? Buna bakmak lazım. Çünkü divergence dediğimiz, yani uyumsuzluk dediğimiz süreçler özellikle aşırı alım satım gösteren indikatörlerde yatırımcıları, e, ciddi anlamda sıkıntıya sokabilecek bir görüntüdür. Bu sebeple de uyumsuzlukları da ayrıca takip etmek gerekiyor.
Evet. Peki bu süreçte hani daha çok işte enerji tarafını, bu yenilenebilir, yenilenebilir enerji yatırımı yapan şirketleri ön planda görüyoruz ya. Bu temellerde e, başka neleri ekleyebiliriz? Yani hangi hisseler ön plana çıkmaya devam edecek? Şimdi bir taraftan da geldiği nokta itibarıyla e, değerlemelerin yükseldiğini e, görüyoruz. İskontolu kalan taraflar da var elbette. İşte gıda perakendeciliğinden bahsederken mesela bunu sıkça konuşuyoruz. Getiri potansiyellerine ulaşmış durumda değiller e, açıkladıkları bilançolar karşısında. E, burayı biraz konuşalım ve detaylandıralım. Hangi sektörler e, doygunluğa ulaştı? Tabii sektörler içerisinde hisse bazlı ayrışmalar da var e, bu konuda ama e, hangi sektörler daha iskontolu kalmaya devam ediyor? Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Tabii burada şu da çok önemli. Yani e, getiri arayışındaki yatırımcıların hangi dönem beklentisiyle bu strateji oluşturacak? Yani şu anda biz yıl sonuna kadar mı bir strateji oluşturacağız? iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar mı? Seçime kadar mı? Yoksa ben bunların hiçbirisini görmüyorum, ben yatırımcıyım, benim için önemli olan hikaye yaratan şirketler mi? Yani üç yıl, beş yıl, on yıl neyse bu tarz bir strateji mi? Öncelikle buna bakmak lazım. Şimdi bu aslında e, yatırımcıların e, hisse seçimini ve e, davranış metodolojisini değiştirebiliyor. Eğer çok kısa vadeli bir trader e, senaryosu oluşturacaksam o zaman momentuma dahil olma e, görüntüsü oluşturuyor. Mesela şu anda temel göstergelerine baktığımız zaman e, çok fazla olan, hani sadece temel göstergeye baktığımız zaman hani e, pozisyon açmayacağımız şirketlerin ciddi anlamda yükseliş kaydettiğini de görebilmekteyiz. İşte bu ayrıma öncelikle dikkat etmekte fayda var. Şu anda baktığımız zaman hani yıllık performansa sektörel bazda ulaştırma, elektrik, kimya, petrol, plastik e, ön planda olduğunu, hala spor, metal, e, KOBİ sanayi, iletişimin, bilişimin burada geride kaldığını görebilmekteyiz. Tabii ki bu yıllık bazda baktığımızda, aylık bazda baktığımızda yine rakamları değerlendirdiğimiz burada kimya, petrol, plastik, elektrik en e, top noktada, e, spor, gıda, KOBİ sanayi burada en az noktada. Yani yeni dönemde biraz daha o işin orta vadeli konjonktürüne baktığımız zaman hem aylık bazda hem yıllık bazda burada geride kalmış şirketler içerisinde, sektörler içerisinde acaba hikaye var mı? Örnek veriyorum, metal sektörü son dönemde belli başlı ivme kazanmıştı. Yukarı yönlü reaksiyonlar göstermişti. E şimdi şu anda gerideyiz. Dünyadaki durum belli. E, Türkiye'deki durum belli. Evet, bu firmalar güzide, önemli firmalar ama fiyat anlamında eğer fiyata yatırım yapılacaksa burada biraz daha dikkate e, takip edilmesi gerekiyor. Rusya-Ukrayna süreci, enerji bağımlılığı, Avrupa tarafı süre, sıkıntısı, Türkiye'ye yapılan seyahatler ulaştırma tarafını ön plana çıkartabiliyor. Enflasyon dinamiği her daim perakende tarafını ön plana çıkartabiliyor. E, son dönemde bankacılık geride kalmıştı. Belli başlı teknik göstergelerin üzerine çıkarak biraz daha moral verdi. Sanayi tarafına destek olarak bankacılıkta yeni dönemde, yeni normalde biraz daha e, destek olabilir. Burada bir yukarı yönlü reaksiyonlar görülebilir. Burada bankacılık içerisinde de iki, e, önemli şirketlerin burada yukarı yönlü reaksiyonlar gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Sanayi zaten e, lokomotif bir şekilde etkisini sürdürmeye devam ediyor. Yani belli başlı şirket sektör içerisinde e, yine e, geride kalmış ama her geride kalan değil, gerçekten hikaye yaratan şirketlerin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Burada şunu da söylemekte fayda var. Geçen hafta Türk Hava Yolları'ndan örnek vermiştik. Yani baktığımız zaman çok ciddi bir yıllık performansı var ama temel çarpanlarına baktığımız zaman da yine rakiplerine göre çok daha alt bölgede ve E, burada Türk Hava Yolları destek bulmaya sağlayabiliyor. Bu, bu da ister istemez bu tür performans rakamları, yani fiyata, e, bakanların bazı dönemlerde aldanabileceği bir görüntü de oluşabiliyor. Hem temel hem teknik tarafta hikaye yaratan şirketlerle birlikte bunları birlikte harmanlayıp değerlendirmek aslında yatırımcıların tercihleri için önemli olacaktır.
Peki e, bu süreçle beraber e, daha sonrasında takip edilecek, e, işte şimdi bilanço dönemi e, artık geride kaldı ama yatırımcının getiri arayışı devam edecek borsa nezdinde diyoruz ya, daha sonrasında takip edilecek gelişmeler, biraz daha ön plana çıkacak olan hususlar neler olacak? Çünkü e, yatırımcı yine analizini yapmaya devam edecek, portföylerde belki güncelleme gerekecek. Bu anlamdaki e, düşünceleriniz neler? E, Güncelleme zamanı mı? Yine bundan sonraki süreç için nasıl bir değerlendirme yapılması lazım? Yatırımcı nereye çevirmesi, çevirmeli yönünü ve neye bakmalı?
Tabii biz şu anda globalden oldukça ayrışan bir görüntü izliyoruz. Eğer globalden çok ciddi bir şekilde ayrışmıyor olsak, olsaydık, e, Avrupa Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası'nın iki bin yirmi üç politikası, faiz konusundaki düşünceleri, mevcut aksiyonları, enflasyondaki, e, süreçleri de ayrıca takip etmemiz gerekir diyebilirdik. Ama biz özellikle, e, yeni dönemde Haziran dönemi itibariyle bir seçim görü-, görüntüsüne gireceğiz. Seçim öncesinde bir belirsizlik olacağını da ve her şeyin seçim sonrasında ertelenebileceği bir görüntü var. Yani bu, e, hükümetlerin politikaları olsun, insanların, iş insanlarının burada iş yapış biçimleri olsun, gerçekten, e, seçim öncesinde bir belirsizlik soru işareti sebebiyle biraz da öteleme görüntüleri var. İşte burada yatırımcılar seçim öncesinde o belirsizliği nasıl değerlendirecek? Seçimin sonrasında mı bir aksiyona girmek isteyecek, yoksa seçim öncesinde ben işte ilk çeyreğe kadar bu yatırımımı yaparım, ondan sonra buradan vazgeçerim, bekle göre geçerim ya da seçim olsun olmasın, ne olursa olsun olmasın ben değer yatırımcısıyım, ben şirketlere yatırım yaparım, uzun vadeli düşünüyorum deyip de mi strateji oluşacak? Bunlara bakmak lazım. Tabii ki seçimle birlikte bizim ana odaklanmamız gereken husus enflasyon. E, bu yıl önemli bir, e, yukarı yönlü reaksiyon gördük. İşte belli bir baz etkisiyle de yıl sonunu kabaca altmış beş yetmiş beş arasında bir noktada tamamlayacağız. E, buradan sonra enflasyon bizim için zirve mi değil mi? Bu da yeni dönemki, e, hem, e, mevcut makro politikalar hem de hükümetin politikalarıyla birlikte dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Eğer enflasyon, e, bu baz etkilerinden sonra yeni yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edecek ve bu sene yıl sonu olan olacak olası rakam yine iki bin yirmi üç yıl sonuna doğru tekrar aynı görüntüde, e, olumsuz bir senaryo yaratacaksa tabii ki getiri arayışındaki yatırımcılar bu noktada borsaya talep, e, sunmaya devam edecektir. Ama yine, e, daha önce söylediğimi tekrardan paylaşmak istiyorum.
E, borsa evet yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Güzel, evet, kıymetli ama burada e, borsanın yukarı yönlü çıkışını puan bazlı destekleyen birkaç şirket dışında e, genele yayılan bir görüntünün olmadığını da göz ardı etmemek lazım. Bu anlamda momentum tarafında mı trade edeceksiniz yoksa değer yatırımcısı mı olacaksınız? Bunlara da dikkatle takip etmek gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz katkılar için. G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR piyasa gündeminin ilk bölümünde konuğumuzdu. Sorularımızı yanıtladı.